Merhabalar arkadaşlar, sevgiler diliyorum. Şimdi size Güneş'in Aslan Burcu'ndaki seyahatinden bahsetmek istiyorum. Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. 22 Temmuz ile 23 Ağustos arasında Aslan Burcu'nda seyahat edecek ve bu dönem doğanların doğum günlerini kutluyorum. Sevgili aslanlar, iyi ki doğdunuz. Siz olmasaydınız parlamak nedir, ışıldamak nedir, sağlıklı bir ego ve eğlence nedir bilemezdik. Şimdi gelelim bu seyahatten genel olarak ne şekilde etkiler alacağız? Öncelikle doğum haritanızda tabii ki yükselen burcunuza göre, yani doğum saatinizi eğer biliyorsanız daha fazla etkili olacaktır bu. Aslan burcu hangi evinizdeyse o ev konularınızın böyle bir yoğunlaşacağını, bu tarihler arasında oraya bir ışık tutulacağını söyleyebiliriz. Yani Güneş ve Ay biliyorsunuz ki gezegen olarak değil, ışık olarak geçiyor, ışıklar olarak geçiyor ve Güneş gezdikçe böyle işte yaklaşık bir ay böyle bir burçta kaldıkça bizim de o ev konularımızda bir canlılık, bir hareketlilik oluyor. Tabii Aslan Burcu nasıl bir burçtur? Aslında videonun başında bahsetmiştim. Güneş Aslan eğlencedir arkadaşlar. Eğlenceli olacağız. Eğlenmek isteyeceğiz. Aşık olmak isteyeceksiniz. İşte flört etmek, çocuklarla güzel vakit geçirmek, çocuklarla alakalı çok fazla gündemimiz olacak diyebiliriz. Ve peki bu Güneş Aslan seyahatinde acaba hangi açıları kuracak Güneş? Bütün bu süreçte ona bakalım. 23 Temmuz'da Güneş Jüpiter 150 açısı var. Şimdi tabii Jüpiter'in önceki videolarımda eğer izlediyseniz biliyorsunuzdur. Jüpiter'in arkadaşlar açıları eğer bilinçsizce kullanılırsa, olumlu açıları da dahil ediyorum buna. Kişide ego, kibir, büyüklenme verir. İşte aşırı bir böbürlenme getirir. Dolayısıyla Güneş Jüpiter 150 açısı bir kere burada eril figürler, İşte ailenizden, işte eşinizde bir kadın izleyicimseniz eğer, ya da işte bir babanızla, abinizle ya da patronunuzla, erkek olan kim varsa hayatınızda, bunlarla alakalı olumsuz gündemler yaşanabilir 23 Temmuz tarihinde. Bir ego, bir kibirlenme, bir büyüklenme, bir böbürlenme meydana gelebilir. Yine burada gizli bir egodan bahsediyoruz. Çünkü 150 açı ortaya direkt olarak bir olay koymaz, direkt olarak bir olay meydana getirmez. Daha çok gizli gizli, alttan alta işleyen bir açıdır. Dolayısıyla böyle alttan alta o egoyu hissedebilirsiniz. Aynı zamanda bu egoyu tabii ki de siz de, biz de yani yansıtabiliriz. O yüzden temkinli ve dikkatli olmakta fayda var. 1 Ağustos'ta ise Güneş'in Merkür'le kavuşumu var. Çok güzel. Mükemmel fikirler arkadaşlar. Söz büyüdür. Bakın 1 Ağustos günü ne dilek dilediğinize, ne konuştuğunuza, ne duyduğunuza dikkat kesilin. Çünkü Dilekleriniz kabul olabilir. Sözleriniz gerçekleşebilir çok hızlı bir şekilde. O yüzden 1 Ağustos günü bununla alakalı sosyal medya hesaplarından tabii ki paylaşım da yapacağım. Merak etmeyin eğer takip ediyorsanız. Güneş Merkür kavuşumunu dilek dilemek, dua etmek, niyet etmek için kullanabilirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorsanız bile sadece böyle güzel hayaller kurun. Güzel fikirleri yazın. Ondan sonra olumsuz bir şey geldiği zaman kafanıza, aklınıza hemen onu çözüme ulaştırmaya gayret edin. Çünkü ben şey demeyeceğim, işte hep olumlu düşünün. Öyle bir şey yok çünkü. Sürekli olumlu düşünemeyiz. Ya da sürekli bir şeylerin böyle üstünü kapatıp geçemeyiz arkadaşlar. Tam tersi olumsuz bir şey açığa çıkıyorsa ona büyük bir farkındalıkla bakmak ve çözmek hayrımıza olur. Çünkü biz zihinsel olarak kapattığımızı sanırız bazı şeyleri ama aslında sadece üzerine toprak örtmüşüzdür ve onu sadece bastırmışızdır. Ama evren tabii ki evrenin bu anlamda şakası yok. Biz bastırıyoruz, kapatıyoruz sanırız ama aslında orada kapanan bir şey yoktur. Bastırılan bir şey vardır. O yüzden olumlu düşünün, olumlu konuşun derken aslında bunu demek istiyorum. Her zaman olumlu olamayız tabii ki ama o gün birazcık dikkat edin. Mesela 1 Ağustos'tan önce olumsuz şeyler varsa, depresif hissediyorsanız onları çözümlemeye gayret edin. 1 Ağustos'ta böyle kendinizi hazırlayın güzel düşüncelere, güzel fikirlere. 2 Ağustos'ta Güneş'in Satürn'e karşıt açısı var. Evet, karşıt açı bir zıtlaşma getirebilir. Böyle sizi baskı altına almak isteyen insanlar birden hayatınızda belirebilir. Ya da bir şeyler söylerler ve bu size iyi hissettirmeyebilir. Ya da bir kavga enerjisi açığa çıkabilir. Yine bu dönemde 2 Ağustos gününde ikna etmeye çalıştığınız bir konu, bir kişi varsa dikkat edin, ikna edemeyebilirsiniz. Karşınızdaki kişi çok böyle çetin ceviz çıkabilir. O yüzden buna da dikkat edin diyorum. Biraz daha depresif ve sinirli ya da agresif hissedebilirsiniz bakın bu açıda. 5 Ağustos'a geldiğimizde ise Güneş'in Şiron'la üçgen açısı var. Çok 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 güzel bir açı. Şimdi Şiron da arkadaşlar üçgen açısı bile şöyle çalışıyor bakın. Şiron yaralı şifacı ya, bununla alakalı bir videom da vardı. Yaralı şifacı. Yani üçgen açısı evet bizim şifalanacağımızı gösteriyor. Mevcut böyle eskilerden, özellikle de ego konusunda bir yara aldıysak, benliğimize bir yara aldıysak burada evet güzel bir fırsat var. Diyor ki gökyüzü, bu açı şifalanabilirsin. Oradaki o acıyı görüp oradan gereken dersi çıkartabilirsin diyor. Ama tabii bu da farkına varılması gereken bir durum. Çünkü Şiron biraz böyle işliyor. Yani önce yara veriyor, sonra şifalandırıyor. Dolayısıyla bu üçgen açıya çok fazla hemen kanmayın. Hemen böyle her şey şifalanacağım, egomu çok iyi hissedeceğim falan diye düşünmeyin. Önce bir yara getirebilir bakın. 5 Ağustos artı eksi 2 gün koyun buna. Önce egoya bir yara ama yaranın arkasından farkındalıkla beraber evet ya ben bu yarayı aldım ama aslında şunu şunu idrak ettim ya da şu şu konularda bana iyi geldi dedirtebilir bakın bu açı. Güzel bir açı, seviyorum.
7 Ağustos'a geldiğimiz zaman evet biraz zorlayıcı bir açı. Güneş, Uranüs kare açısı. Ani şok edici haberlerle zorlanmalar. Bu tabi Uranüs kolektif bir gezegen olduğu için arkadaşlar. Bakın o tarihte 7 Ağustos tarihinde deprem riski belirebilir maalesef. Aynı zamanda hani kişisel olarak değil de toplumsal olarak birazcık ani şok edici haberlerle sarsılabileceğimizi gösterebilir. İlla kişisel anlamda da belki bir şeyler yaşayamayabiliriz bakın bu açılarda. Kolektif anlamda yaşayan şeyden tabii ki de biz de etkiler alabiliriz. Dolayısıyla toplumda 7 Ağustos artı eksi 2 gün koyarak tarihlere şok edici, ani, zorlayıcı, kısıtlayıcı bir şeylerle karşı karşıya kalabileceğimizi gösteriyor. 15 Ağustos'ta ise Güneş'in Neptün'le 150 açısı var. Evet, bu da dikkat edilmesi gereken bir açılardan. Bir şeyler gizlenecek bizden. Dedim ya, hem kolektif olarak böyle bir şey olabilir hem de kişisel hayatımızda da olabilir. Gizli saklı bir şeyler, gizli saklı arkadan çevrilen işler ya da biraz bizim de ayaklarımızın yere sağlam basmaması, işte ne bileyim fazlasıyla gerçek dışı hayaller kurmak, o hayallere kapılıp gitmek. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken bir açı. Yani hayalleriniz, tabii ki de hayal kurmak çok güzel bir şeydir ama o hayale kapılıp giderken gerçeklikten kopmak da istemeyiz. Bakın bu açı bunu veriyor. Aman dikkat diyorum. 17 Ağustos'ta da Güneş'in Plüton'la 150 açısı var. Evet, bu da gizli bir manipülasyon, alttan alta baskı, alttan alta güç mücadelesi. Evet, o dönemde biraz daha depresif hissedebiliriz. Biraz daha karamsar hissedebiliriz. Biraz daha böyle takıntılı hissedebiliriz arkadaşlar. Ve 150 açı olduğu için neye hani takıntılı olduğumuzun farkına varmayabiliriz. Gündeminizde hangi konular varsa, haritanızda bu açı nerelere temas ediyorsa bunu bilemem. Sadece genel anlamda konuşabiliyorum biliyorsunuz ki. Takıntı. Bakın o günlerde 17 Ağustos artı eksi 2 gün koyun. Takıntıya dikkat, gizli manipülasyona, güç mücadelelerine dikkat. Hem bunu siz uygulayabilirsiniz hem de bunu uygulayan insanlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu da sizi birazcık daha böyle baskı altında sizi hissettirebilir. 20 Ağustos'ta evet Güneş Jüpiter karşıt. Yine Güneş zaten Aslan'da biliyorsunuz. Jüpiter'de de karşıt, ne oluyor? Of, ego patlaması. Ego patlaması bakın bu. Yani böbürlenmek, büyüklenmek, kendini olduğundan büyük görmek. Hatta ve hatta olduğundan büyük görüp bir de karşıya çıkıp bunu böyle ilan etmek bakın. Çünkü karşıt bir açı. Yani birileri size gelip olduğundan daha büyük gösterebilir. Şimdi tabii Güneş Jüpiter karşıt bu aynı zamanda bizim için de geçerli. Biz de böyle olabiliriz arkadaşlar. Evet, astroloji biliyoruz ama bazen sürekli haritamı açıp kendi haritama bakmıyorum mesela. Ama bir şey yaşadığım zaman hemen haritamı açıp bakarım. Kontrol ederim. Aa derim, ben işte bu yüzden bunu <laughs> yaşıyorum ya da bu yüzden böyle hissediyorum diye. Şimdi Güneş Jüpiter karşıtında 20 Ağustos. 20 Ağustos artı eksi 2 gün koy.
Ve neye dikkat et? Sana gelip birisi aa şurada şöyle bir iş var, şurada şöyle bir yatırım var, gel buraya yapalım, işte ben şu kadar kazandım, bir koydum beş aldım, anlatabildim mi? Size çok fazla olduğundan büyük gösterebilir bir şeyleri. O yüzden söylüyorum, buna dikkat edin. Karşınızdaki kişi abartıyor, abartıyor, abartıyor olabilir. Siz de kendinizi kontrol edin. Siz de acaba bir şeyleri o günlerde abartıyor olabilir misiniz? Abartı açısı bu, abartmak. Gelelim şimdi burçların ne şekilde etkiler alacaklarına. Koç burcu için şanslı, çünkü onlara ateş elementi olarak güzel bir açı kuracak Güneş Aslan seyahati ve onların 5. evinde seyahat edecek. Bu ne demek oluyor? Şanslısınız sevgili Koç burçları, yine parlıyorsunuz. Para konusunda şans getirir. Çocuklarınızla alakalı şanslı güzel gelişmeler getirir. Flört aşk konusunda şans, hobiler, ilgi alanları konusunda şans. Şans, şans, şans sizinle. Hani böyle yoldan ne bileyim para bulabilirsiniz <laughs> sevgili koçlar, bilmiyorum. Bir piyango çıkabilir. Tabii şimdi hemen gidip dinleyip şey yapmayın. Haritanız önemli burada bakın. Haritanız çok önemli. Yani haritanızı görmemiz gerekiyor ama bu genel bir etki. Gelelim şimdi boğa burçlarına. Boğa burçları bu etkiyi 4. evden alacaklar. Boğa burçları birazcık daha ev yuva alanlarıyla alakalı gündemleri olacak. Belki dedim ya, bu ev almak, ev satmak, taşınmak, tadilat, işte ebeveynleriyle alakalı, aile bireyleriyle alakalı gündemler, işte oradaki çıkan gündemlerle haşır neşir olmak ya da bununla beraber iş kariyer konusu gündeme gelebilir sevgili boğa burçları için. Biraz boğa burçları daha içe kapanık hissedebilirler bu dönem. Yani birazcık daha kendilerini soyutlamak isteyebilirler. Birazcık daha maneviyata, güvene, ait hissetmeye doğru dönmek isteyebilirler sevgili boğa burçları. Tabii yine siz de birazcık daha dikkat edin. Neden dikkat edin sevgili boğalar? Uranüs de sizin tepenizde. Dolayısıyla 7 Ağustos'ta özellikle Güneş Uranüs kare aile bireyleriyle işte ne bileyim iş konusunda büyükler, işte yöneticilerle çatışmamaya özen gösterin. Biraz çatışma enerjisi olabilir sizin için. Gelelim İkizler Burçlarına. İkizler Burçları da fena etkilenmeyecek, güzel etkilenecek. Üçüncü evden alacaklar bu etkiyi. Bol bol seyahat edeceksiniz sevgili ikizler. Seyahat planı, eğitim planı, yakın çevreyle kurulan planlar, işte ne bileyim bir şeye imza atmak, bir sözleşme, işe girmek, işten çıkmak, iş değiştirmek gibi gibi gündemleriniz olabilir. Bir iş kurmak, belki bir dükkan açmak falan, bu tarz konular gündeminiz olabilir. Güzel bir eğitime başlayabilirsiniz. Yolculuklara çıkabilirsiniz, seyahat edebilirsiniz, tatil yapmak isteyebilirsiniz. Böyle bir etki. Yengeç burçlarına geldiğimiz zaman yengeç burçları bu etkiyi ikinci evden alacaklar. Yengeç burçları bu dönem birazcık daha paraya önem verecekler. Para kazanmak çok önemli olacak. Eğer işsiz ve iş arayan bir yengeç burcuysanız eğer bir işe girebilirsiniz. İş görüşmeleriniz artabilir. Ya da burada Yine kendinizi değerli görmek adına, kendi konforunuz adına, kendi konforunuzu sağlamak adına hem para kazanmak isterken bir kısım yengeç burçları da para harcamak isteyebilir. Çok fazla para harcayabilir. Neden? Çünkü ben değerliyim diyecek yengeç burcu. Ben çünkü böyle istiyorum. Çünkü benim şu anda istediğim şey bu. Benim konforum için gerekli olan şey bu diyerek çok fazla para harcamaya gidebilirsiniz. Ama bir kısım yengeç burçları tam tersi çok fazla hırslanabilir. Para kazanmak adına, maddi kaynaklarını, gelirlerini arttırmak adına böyle de bir etki var. Aslan burçları, evet zaten sizin doğum gününüz sevgili aslanlar. Aslan burçları sizin çok fazla göz önünde olacağınız, zaten sizin doğum gününüz. Kendinizi ilgilendiren konu neyse, bakın ilişki, para, aşk, çocuk, ne bileyim bakım, öz bakım. Yani kendinizi ilgilendiren konularda göz önünde olacaksınız, parlayacaksınız. Kendinize olan güveniniz zaten var sevgili aslanlar. Güneşin de oraya gelmesi doğum gününüzle beraber çok daha fazla ön plana çıkacaktır. Sizin gününüz, gün sizin gününüzdür sevgili aslanlar. Gelelim Başak Burçlarına. Başak Burçları bu etkiyi 12.'den alacaklar. Başak Burçları aman diyorum, aman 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 sağlığınıza dikkat. Sadece sizin sağlığınız değil, aile bireylerinizin sağlığı, ondan sonra ne bileyim işte eşinizin sağlığı, dedenizin, babanızın sağlığı, daha çok eril enerjilerin sağlığı ya da sizin sağlığınız dikkat edilmesi gereken bir durumda olabilir. Burada biraz böyle hastane ya da işte kendinizi izole etme, kendinizi kapatma gibi bir durum söz konusu olabilir sevgili Başak Burçları. Yine aynı oranda bir gizli düşmanlık belirebilir. Gizli düşmanlıklar artabilir. Arkanızdan konuşulanlar falan birazcık canınızı sıkabilir. Ama en olumlu tarafıyla biraz gökyüzü diyor ki Güneş Aslan seyahatiyle içe dönmen gerekiyor. Kendi bilinçaltını çözmen, arındırmaya çalışman, oradaki o mevcut açığa çıkan şeyleri çözümlemen gerekiyor diyor aslında. Yani birazcık daha içe kapanman gerekiyor. Çünkü nereden geldi Güneş arkadaşlar? Yengeçler 11. evden. Başak Burçları çok fazla ön planda oldu. Çok fazla sosyalleşti. Artık birazcık daha oturmak, kendinle baş başa kalmak. Tabii ki rutin hayatımızda hiçbirimizin belki de öyle bir lüksü yok kendimizi kapatalım diye. Buradaki söylediğim şey şu aslında. Direkt harekete geçmek yerine rutin hayatında bazı işlerini hallederken bir yandan da içsel olarak kendini, hayatını değerlendirmek. Aslında bahsettiğimiz şey bu. Siz de Başak Burçları bunu yapacaksınız. Gizli düşmanlıkları çok fazla takmayın. Siz sadece fiziksel, mental ve ruhsal sağlığınıza önem verin. Gerisini evrene bırakın. Gelelim sevgili terazi burçlarına. Terazi burçları da şanslı etkiler alacak olan burçlardan bir tanesi. 11. evden alacaklar. Evet, çok fazla sosyal olacaksınız. Çok fazla göz önünde olacaksınız. Bakın maddi konularda şans getirebilir bu.
Eğlence konusunda şans, aşk konusunda şans, çocuk konusunda şans, hobiler, ilgi alanları, sosyal medya. Eğer sosyal medya ve teknolojiyle alakalı bir işiniz, ne bileyim bir ilgi alanınız, hobiniz varsa eğer burada çok fazla göz önünde olacağınızı, popülaritenizin artacağını söyleyebilirim. Akrep burçları bu etkiyi 10. evden alacaklar. Akrep burçları da aslında bakın evet bir kare açı yapıyor bakın farkındaysanız akrebe, güneş, aslan ama en tepeden yapıyor. Şimdi bu en tepeden yapan kare açı ne verir? Hırs verir. Evet, mücadele verir. Ama bu hırs güzel bir hırstır. Güzel, tatlı bir mücadeledir. Lütfen çalışmayı elden bırakmayın. Siz de çalıştığınız oranda, mücadele ettiğiniz oranda göz önünde olacaksınız ve <coughs> övgüleri toplayacaksınız. Ama dedim ya <coughs> pardon, ince çizgi nedir? Çalışmak. Siz çalıştıkça, siz mücadele ettikçe, siz elinizden gelen şeyi yaptıkça toplum önünde görünür olacaksınız arkadaşlar. Tabii bir kısım akrep burçları işte eşle alakalı, evlilikle alakalı, işverenleriyle alakalı bir takım çatışmalar, sorunlar, zorlanmalar yaşayabilir. Belki yeni bir işe girdiniz ya da belki iş yerinizde bir şeyler değişti, işte yöneticileriniz değişti ve orada birazcık zorlanma ve baskı altında hissedebilirsiniz. Ama siz bu dönemde çok çalışacaksınız ve göz önünde olacaksınız sevgili akrepler. Gelelim sevgili yay burçlarına. Yine olumlu etki alacak olan burçlardan bir diğeri de yay burcu. Siz de bu etkiyi 9. evden alacaksınız. Eğer mahkeme, dava, hukuki konularla ilgili gündemleriniz varsa güneş oraya bir ışık yansıtacak ve bu işlemler hızlanacak. Mahkeme, dava, hukuk işlemleriniz hızlanacak. Yurt dışı planlarınız varsa, uzun böyle seyahat planlarınız varsa, ithalat, ihracat, yurt dışı bağlantılı bir takım işleriniz, güçleriniz varsa yine bunlara çok fazla önem vereceğinizi, bunların çok fazla gündemde olacağını söyleyebilirim. Belki bir seyahat planı, belki bir eğitim planı, belki bir akademik kariyer, kariyerinizle alakalı olumlu bir gelişme, bir plan yapmak isteyebilirsiniz. Gelelim Oğlak Burçlarına. Oğlak Burçları da bu etkiyi 8. evden alacaklar. Oğlak Burçları da bu dönemde bakın küçük bir ameliyat, bir operasyon geçirebilir. Yani vardı diyelim ki hep düşünüyordunuz ama işte bu dönemde yapmak isteyebilirsiniz. Bir operasyon geçirmek isteyebilirsiniz. Sizin de birazcık sağlığınıza önem vermeniz ve dikkat etmeniz gerekiyor sevgili Oğlak Burçları. Aynı zamanda para konusunda, özellikle de ortak gelirler konusunda, işte eşin harcaması, borç, tazminat, miras, vergi gibi konularda önem vereceğinizi söyleyebilirim. Bunlara yoğunluk vereceğinizi söyleyebilirim. Bu dönem biraz gündeminiz neyse bakın, gündem para mı? Gündem ilişki mi, evlilik mi? Gündem işte ameliyat mı, sağlık mı? Biraz böyle krizleri çözmek, krizleri yönetmek gibi gündeminiz olabilir bakın. Kriz yöneteceksiniz.
Ve merak etmeyin, tabii ki de bu da sizi güçlü bir hale getirecek, güçlendirecek. Gelelim Kova burçlarına. Kova burçları tabii ki tam da karşıdan bu etkiyi alıyor. 7. evden. Şimdi tabii Kova burçlarının zaten tepesinde ne var? Satürn var. Uranüs onlara bir de kare açı yaptı biliyorsunuz ki. Bu yol o açının hep etkisi altındalar. Şimdi bir de Güneş geçti oraya. Şimdi bu sevgili Kova burçları, genel itibariyle konuşuyorum ama tabii sosyalleşmeniz artıyor. Ortak ilişkiler, ortak konular, ortak fikirler artıyor. Ama dedim ya, sizin tepenizde bir Satürn etkisi olduğu için burada acaba bir çatışma da çıkabilir mi? Haritanız detaylı incelenmeli bu anlamda. Burada bir düşmanlık da görebilirsiniz siz. Düşmanlık. Ama haritanızda öyle güzel başka kombinasyonlar vardır ki o zaman o düşmanlık olmaz. Ortak bir fikre varma, ortak bir karara varma. Bunu da getirebilir. Sadece şunu söyleyebilirim. İlişkilere birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. İkili ilişkiler ve sosyal ilişkilerinizin, iletişiminizin artacağını söyleyebilirim. O düşmanlık mı, ortak karar, fikir, güzellik mi, iyilik mi, kötülük mü? Bunu haritanıza inceleyerek ancak bakabiliriz. O yüzden bu kadar bilgi verebiliyorum. Balık burçlarına geldiğimiz zaman siz de bu etkiyi 6. evden alacaksınız. Sevgili balık burçları, sizin de bu dönemde sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. İhmal etmemeniz gerekiyor. Belki böyle kendi sağlığınız adına güzel yenilikler katabilirsiniz. Güzel işte diyete başlayabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz, yogaya başlayabilirsiniz gibi gibi. Ama aynı oranda sevgili balık burçları, sizin de iş temponuzun artacağını söyleyebilirim. Çok fazla çalışacaksınız, mücadele edeceksiniz. Belki işinizde, gücünüzde kendinizi kanıtlama ihtiyacınız var. Böyle bir kendinizi kanıtlama ihtiyacı açığa çıkacak. Kendinizi sevdirtme, işte işinizi gösterme. Bakın böyle bir hissiyat çıkacak açığa. İşte lütfen bu açığa çıkacak olan şey sizi çok fazla yorucu bir tempoya itecektir. O yüzden de diyorum sağlığınızı ihmal etmeyin. Arada bir şu durup dinlenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili balık burçları, sağlığa dikkat. Tempo artıyor, çalışkanlık artıyor. Aynı zamanda rutin hayatınızı düzenlemek. Rutin hayatınızı düzenliyorsunuz. Belki de bu dedim ya, taşındığınız bir anda işte taşınma işlemleriyle uğraşıyorsunuz. Rutin hayat birden artıyor. Ya da ne bileyim işte bir yere gidiyorsunuz, birden rutin hayatınız canlanıyor. Belki çalışmıyorsunuz, beni öyle dinliyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu sevgili balık burçları. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiler diliyorum.